Günaydınlar dostlar. Sermaye Piyasası Kurulu bülteninden arkadaşlar dört Ağustos Cuma günü, kim hafta sonuna girerken S P K çalışıyor bu arada. iki bin yirmi üçe kırk altı arkadaşlar numaralı bülten yayınlandı. Peki bültende ne diyor? Suç duyurusu ve idari para cezası ile diğer yaptırım ve tedbirler başlığı altında kaç kişi? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört kişi arkadaşlar. Bir daha bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört kişi arkadaşlar idari para, e, idari ceza verdi arkadaşlar. Para cezası şu anda gözükmüyor da işlem yasağı altı, altı ay süre. Peki niye verdi bunları? Eskar Filo Kiralama Hizmetleri A Ş pay piyasasında arkadaşlar dört Temmuz ve bir Ağustos, bakın neredeyse bir ay olmadı. Bir ay olmadan yakalamışlar. Dönemde gerçekleştirilen işlemlerde altı bin üç yüz altmış iki sayılı Sermaye Piyasası Kanunu e, fiilin işlendiğine dair makul şüphe bulunması, yatırımcıların hak ve yararlarının korunmasını teminen, e, bir de arkadaşlar yapay piyasa oluşumu yönündeki işlemlerin engellenmesi amacıyla bilgi suistimali ve piyasa dolandırıcılığı incelemede uygulanacak tedbirlerle ilgili aşağıda tabloda bilgilerine yer verilen kişiler hakkında yedi Ağustos tarihli işlemlerden başlamak üzere altı ay süreli geçici işlem yasağı uygulanmasına karar verilmiştir arkadaşlar. Gayet de iyi. Kim bunlar? İsmail Kaya, Fatma Kaya, Hasan Kaya, Remzi Kaya, Neslihan Kaya, Behliye Kaya. Aile boyu arkadaşlar. Bayağı bir iş yapmışlar gibi gözüküyor şu aşamanın. iki, dört, altı hepsinin soy ismi Kaya olduğu için. Ömer Faruk Eryoldaş, Özgen Polat, Harun Reşit Okyaş, Tuana Hayfavi, Orhan Sönmezsoy, Turgut Işık, Hüseyin Tanrıverdi ve Ata Yılmaz şeklinde arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim. Ee, en azından Eskar'daki arkadaşlar e, S P K'nın söylediğine göre bir oyun dönüyorsa da tedbirler alınmıştır diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.